Merhaba gençler. Yatay yolda hareket eden otomobil kırmızı ışığı görünce frene basıp yavaşlayarak duruyor. Buna göre otomobille ilgili hangileri doğru olabilir diye soruluyor. Kinetik enerji sürtünmeden dolayı ısı enerjisine dönüşmüştür. Evet, başlangıçta hareket ediyordu, kinetik enerjisi vardı. En son yavaşlayıp durdu. Kinetik enerjisi bitti. Nereye gitti bu enerji? Frene bastığımızdaki sürtünmeden dolayı ısı enerjisine dönüşmüştür. Bu yargı doğru olabilir. Mekanik enerjisi değişmemiştir. Yanlış, çünkü mekanik enerji, ısı enerjisi mekanik enerjiye dahil değil. Kinetik ve potansiyelin toplamına mekanik enerji diyoruz. Başta kinetik enerjimiz vardı. En son durduğumuzda kinetik enerjimiz yok. Potansiyel enerjimizde zaten bir değişen bir şey yok. O yüzden toplam enerjimiz azalmış olması gerekir. Bu yargı doğru, bu yanlış oluyor bu durumda. Cevap 1 ve 3 Edirne. Kütleleri eşit olan Ali, Ayşe ve Mehmet Luna Park'ta sabit süratle dönen dönme dolabın şekilde gösterilen kabinlerinde oturmaktadırlar. Kabinler şekilde konumlarından geçerken Ali'nin kinetik enerjisi Ayşe'nin kinetik enerjisinden büyüktür diyor. Şimdi aynı kabin bunları döndürdüğü için bunların süratleri, hızlarının büyüklükleri eşittir diyebiliriz. Çünkü bir tur döndüğünde hepsi de aynı miktar yol alıyor. Şöyle bir tur döndüğünde hepsi de aynı miktar yol alıyor aynı sürede. O yüzden bunların süratleri eşittir. Kinetik enerjiyi bulurken 1 bölü 2 mv kare yapacağız. Burada kütlelerin eşit olduğu zaten verilmiş. Kütleler eşitse, hızları da eşitse kinetik enerjileri eşit olması gerekir. O yüzden bu yargı yanlış. Mehmet'in yere göre potansiyel enerjisi Ali'nin yere göre potansiyel enerjisinden büyüktür. Burada şekil üzerinde gördüğünüz gibi tam şekildeki konumdan geçerkenki pozisyonu soruyor. Mehmet'in yerden yüksekliği Ali'nin yerden yüksekliğinden fazla. O yüzden potansiyel enerjisi daha fazladır diyebiliriz. Potansiyel enerji MGH. Yerden yüksekliğe bakıyoruz. H. Daha doğrusu şöyle açık açık yazalım. MGH. Kütleler aynı olduğu için, G de sabit olduğu için sadece H'a bakmamız yetiyor. Üçüncü yargı Ali ve Ayşe ve Ali'nin mekanik enerjileri eşittir diyor. Ayşe ve Ali'nin kinetikleri eşit ama potansiyelleri, yerden yükseklikleri farklı olduğu için mekanik enerjileri eşit olamaz. Mekanik enerji kinetik artı potansiyel. Bu ikisinin toplamında Ayşe'nin potansiyeli daha fazla olduğu için mekanik enerjisi de daha fazla çıkması gerekir. Bu yargı da yine yanlış. Cevap yalnız 2 Adana olacak.
Nevşehir'e peri bacalarını görmeye giden Zeynep çevreyi yukarıdan görmek için balona binmiştir. Hangileri doğrudur diye soruyor. Tabi bu sırada balonun yerden sabit hızla yükseldiği bilgisi de burada önemli. Sabit hızla yükselen bir balonda kinetik enerji değişmeyecektir. Çünkü kinetik enerji hıza bağlı. Ama potansiyel enerji yerden yüksekliğe bağlı olduğu için yukarı doğru yükseldikçe artacaktır. Mekanik enerji bu ikisinin toplamı olduğu için mekanik enerji artar. Zeynep'in mekanik enerjisi artar, bir doğru. Yere göre potansiyel enerjisi artmıştır. Bunu zaten söyledik. Kinetik enerjisi sabit hızla yükseldiği için değişmemiştir. Cevap 1 ve 2 Ceyhan. O noktasına bağlanmış esnemeyen L boyundaki ipin ucuna bağlı M kütleli cisim K noktasından serbest bırakılıyor. İp O üssü noktasından çiviye takıldıktan sonra cisim L noktasından geri dönüyor. Buna göre hangileri doğrudur diye sormuş. Burada ip gerilmesi cisme uygulanan kuvvetlerden bir tanesi. Ama ip gerilmesi her an harekete dik olduğu için iş yapmaz. İş yapmayan bir kuvvette mekanik enerjinin değişmesini sağlamaz. O yüzden bu cismin hareketi sırasında mekanik enerjisi korunur. Cisim K'dan L'ye gelirken mekanik enerjisi önce artar sonra azalır demiş 3. yargıda. Bu yanlış. Toplam enerjisi korunur. K'dan serbest bıraktığımızda hızı yoktu. Sadece burada potansiyel enerjisi vardı. En son L'ye kadar çıkıyorsa burada da hız yok. Burada sadece potansiyel enerjisi var. Enerjinin korunumu gereği baştaki potansiyelle en sondaki potansiyel eşit olmalı. O yüzden yükseklikler birbirine eşittir. Bu yargı doğru. Birinci madde, cisim K'den L'ye gelirken yere göre potansiyel enerjisi önce azalır, sonra artar. Önce gördüğünüz gibi cisim aşağı doğru iniyor, yere doğru yaklaşmış oluyor. Bu sırada potansiyel enerji azalır, sonra yukarı doğru çıkarken de tekrar artar. Bu da doğru bir yargıdır. Dolayısıyla cevap 1 ve 2 Ceyhan olacak. Şekildeki sürtünmesiz yolda K noktasından serbest bırakılan cismin L noktasından geçerken kinetik enerjisi EK, yere göre potansiyel enerjisi EP. Hızının büyüklüğü ise V oluyor. Cismin kütlesi artırılırsa hangileri doğrudur diye soruluyor. Şimdi burada şöyle bir şeye bakalım. Önce EP dediğimiz şey neymiş? Yere göre potansiyel enerjisi. L'den geçerken yere göre potansiyel enerjisi.
Tersten başlayalım. Buradaki potansiyel enerji EP, MGH. Kütleyi artırdığımızı söylüyor. M artmış ama L'nin yerden yüksekliğini değiştirmedik. Bunlar sabit. M artarsa potansiyel enerji artar. O yüzden bu yargı yanlış. EP artar olması gerekiyor. Peki EK dediğimiz hangisi? EK dediğimiz L'deki kinetik enerji. Peki L'deki kinetik enerji nasıl bulunur? Burada sürtünme olmadığı için enerjinin korunumundan yararlanacağız. K'daki toplam enerji ile L'deki toplam enerjiyi birbirine eşitleyebiliriz. Ya da şöyle yapsak daha pratik olacaktır. K'dan L'ye gelene kadar kaybedilen potansiyel, şuradaki potansiyel enerji ne kadarsa o L'ye gelince kinetiğe dönüşür. Kaybedilen potansiyel enerji MGH, L'deki kinetiğe dönüşeceği için L'deki kinetiğe EK demiş. Direkt ben buna EK diyorum. Ve buradan bu MGH olduğu için cismin kütlesini artırdığımda bu H'ı değiştirmedik, bu G'yi değiştirmedik, M'i artırmış olduk. O yüzden kinetik enerji de artmış oldu. Fakat hıza gelince hız değişmez. Neden değişmez? Çünkü kinetik enerji, bu kaybedilen potansiyel enerjiyi kinetik enerjiye eşitlediğimizde, hızı bulmak istediğimizde kinetik enerjiyi açarak yazıyoruz. Burada bakın M'ler gidiyor. M'ler gittiği için V sadece neye bağlı? G'yi sabit kabul edersek sadece H'a bağlı. H'ı değiştirmediğimiz için V değişmez. Bu doğru bir yargı. Burada kafanız karışmasın. Birinci maddede EK artar dedik. İkinci maddede V değişmez dedik. Evet, V değişmiyor ama kütle arttığı için kinetik enerjinin bütünü kütleden dolayı artmış oluyor. Buradan da böyle bir yorum da yapabiliriz. O yüzden cevap 1 ve 2 Denizli olacak. Aşağıda bazı enerji kaynakları verilmiştir. Buna göre enerji kaynaklarından hangileri çevre kirliliğine neden olmaktadır? Burada rüzgar enerjisi yenilenebilir bir enerji kaynağıdır ve çevre kirliliğine neden olmaz. Jeotermal enerjisi yine yenilenebilir bir enerji kaynağıdır. Bu da çevre kirliliğine neden olmaz. Güneş enerjisi de yenilenebilir bir enerji kaynağıdır. Doğal gaz yenilenebilir olmayan bir enerjidir. Yani yenilenemeyen bir enerjidir. Çevre kirliliğine neden olan enerji türleri, enerji kaynakları genel olarak yenilenemeyen enerji kaynaklarıdır. O yüzden cevap yalnız 4 diyoruz. Ceyhan.
K noktasında durmakta olan cisme yola paralel F kuvveti KM yolu boyunca uygulanıyor. K'dan M'ye kadar, buna dikkat. Cisim M noktasında tekrar duruyormuş. Başlangıçta durduğunu söylüyor. En son tekrar yine duruyor. Yani ilk hızı 0. Buraya geldiğinde tekrar hızı 0 olacak. Yolun yalnız LM bölümü sürtünmeli olduğuna göre hangileri doğrudur demiş. Biraz dinamik kurallarından da tahmin edebileceğimiz gibi sürtünme olmayan şu KL bölümünde kuvvet uygulanmış. Kuvvetle aynı yönde cisim hareket ederse, net kuvvet hareketle aynı yönde olursa biliyorsunuz cisim ivme kazanır, yani hızlanır. Hızlanınca doğal olarak potansiyel enerjisi burada zaten değişmediği için kinetiği artmış olacak ve o yüzden mekanik enerjisi KL arasında artmış olacak. LM arasına geldiğinde azalmıştır. Doğru, çünkü en son duracak. O yüzden LM arasında azalmıştır. Azalma nedenine sürtünmeden dolayı, sürtünme olduğu zaman sürtünme cismin mekanik enerjisini azaltır. Bu doğru. Sürtünme kuvvetinin LM aralığında yaptığı iş F kuvvetinin KM aralığında yaptığı işe eşittir. Bu da doğru çünkü başta duruyorduk. En son yine duruyoruz. Enerjide bir değişim yok. Böyle bir durumda yapılan toplam iş, net iş sıfır olmalı. Burada iki kuvvet iş yapıyor. Birincisi F kuvveti. F kuvveti sadece K'dan M'ye uygulandığı için F kuvveti 2x yolu boyunca iş yapıyor. Sürtünme ise sadece LM aralığında iş yapıyor. Bunu da eksi diye yazıyoruz. Eksi harekete zıt yönde sürtünme çünkü. Fs çarpı x kadar iş yaptı. Bu işlemin sonucu sıfır olmalı. Çünkü en son durumda hızı tekrar sıfır oluyor. Bu Fsx'i karşıya atarsanız F çarpı 2x ile Fs çarpı x'in eşit olduğu bilgisi çıkar. Bu ne demek? Sürtünme kuvvetinin LM aralığında, sürtünme kuvveti sadece LM aralığında var zaten. Sürtünmenin yaptığı iş F kuvvetinin KM aralığında, K'dan M'ye tamamında yaptığı işe eşittir. Bu yargı doğru. Sürtünme kuvvetinin büyüklüğü F kuvvetinin büyüklüğünden fazladır diyor. Buradan artık onu da çekebiliriz. X'leri sadeleştirirsek Fs'yi çektiğimizde 2F değerini bulmuş oluyoruz. Yani sürtünme kuvveti F kuvvetinden daha büyüktür diyebiliriz. Cevap Edirne. 1, 2, 3. Sürtünmelerin önemsenmediği düzeneklerde F1 ve F3 kuvvetleri yatay, F2 kuvveti ise yola paralel uygulanmaktadır. Birinci ve ikinci şekilde cisimler x kadar yol alırken, üçüncü şekilde cisim hareket etmediğine göre kuvvetlerden hangileri iş yapmıştır diyor. İş yapmak için formülümüz, işin formülü F çarpı delta x.
İş yapmak için mutlaka kuvvet lazım. Ama kuvvetin olması yetmez. Bir de kuvvetle aynı doğrultuda yer değiştirme lazım. Birinci şekilde kuvvet var. Kuvvetle aynı doğrultuda bu tarafa doğru hareket var. Burada iş var dolayısıyla. İkinci şekilde kuvvet var ve kuvvetle aynı doğrultuda yine yer değiştirme var. Burada iş var o yüzden. Üçüncü şekilde kuvvet var ama hareket yoksa burada fiziksel anlamda iş olmaz. O yüzden hangileri iş yapmıştır diye sorulmuştu. Cevap F1 ve F2 Ceyhan olacak. K noktasından V hızıyla fırlatılan cisim şekildeki yolu izleyerek R noktasında duruyormuş. Buna göre hangi bölgelerde cismin kinetik enerjisi kesinlikle azalmıştır diyor. Şimdi burada soruda hangi aralıklarda sürtünmenin olup olmadığı söylenmemiş. O yüzden soru kesinlik soru köküyle yazılmış. Bir kere şu KL arasında giderken sürtünme yoksa sabit hızla gidebilir. Sürtünme varsa hızı azalabilir. Yani kinetik enerjisi azalabilir ama yoksa sabit de gidebilir. O yüzden KL aralığında kesinlikle azalmıştır diyemeyiz. KL'leri eleyelim. LM aralığında aşağı inerken sürtünme yoksa cisim kesinlikle hızlanır. Yani kinetiği artar. Sürtünme varsa sürtünmenin miktarına göre hızlanabilir de, yavaşlayabilir de, sabit hızla da gidebilir. O yüzden LM de kesin değil. MN bölgesi yatay olduğu için sürtünme yoksa sabit hızla gider. Sürtünme varsa yavaşlayacaktır, kinetik enerjisi azalacaktır. Burada yine bir kesinlik yok. Ama N'den P'ye giderken sürtünme yoksa bile cisim potansiyel enerji kazandığı için kinetiği kesinlikle azalır. Bir de sürtünme varsa daha çok azalacaktır kinetik enerjisi. O yüzden NP'de kesinlikle ve kesinlikle kinetik enerjisi azalacaktır. PR'de de kinetik enerji azalır çünkü buraya kadar gelip cisim burada durmayıp da R'ye kadar geliyorsa burada mutlaka hızı vardır. En son R'de durduğunu söylüyor. Burada hızı varken burada duruyorsa burada bir kinetik enerji kaybı olduğundan bahsedilebilir. O yüzden kinetik enerjinin kesinlikle azaldığı aralıklar NP ve PR. Cevap Bursa. Yatay sürtünmesiz düzlemde durmakta olan cisme etkeden net kuvvetin yola bağlı değişim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Kuvvet yol grafiğinin altındaki alan bize yapılan işi verir. Burada gördüğünüz gibi birinci bölgede K bölgesinde burada bir alan var. Yani burada bir iş var. Ve grafik alt tarafta olmadığı sürece, şu yol ekseninin altında olmadığı sürece burada pozitif bir iş yapılmış. Ve iş yapıldığında Pozitif iş yapıldığında cismin kinetik enerjisi kesin olarak artar. Çünkü yatay yolda gidiyoruz. Yatay yolda giderken zaten potansiyel enerjide bir değişim olmayacaktır. O yüzden kinetik enerji artacaktır. L bölgesinde kuvvet biraz azaldı diye kinetik enerjiyi azalmıştır gibi bir yargı konulmuş buraya. Buna düşmemelisiniz. L bölgesinde hala pozitif bir iş var bakın. Kuvvet hala hareketle aynı yönde uygulanıyor. Hareketle aynı yönde uygulanan kuvvet öncekine göre azalmış olsa bile cisim hızlanmaya devam eder. Çünkü burada hala pozitif bir iş var. Burada dolayısıyla kinetik enerji yine artmış olması gerekir. Bu yargı yanlış. Bunu dinamikten de bulabilirsiniz. Dinamikte bir cismin yavaşlaması için nasıl bir kuvvet lazım? Harekete zıt yönde kuvvet lazım. Yani buradaki F2 kuvveti böyle değil de şu alt tarafta olsaydı o zaman harekete zıt yönde kuvvet uygulandığı için cisim yavaşlardı. Kinetiği de azalmış olurdu. Ama burada böyle bir durum söz konusu değil. X2 konumundaki kinetik enerji X1 konumundaki kinetik enerjiden büyüktür. Bu da doğru. Neden doğru? Çünkü biraz K bölgesinde hızlandık. L bölgesinde biraz daha hızlandığımıza göre o zaman X2 konumuna geldiğimizde hızımız X1'dekinden daha fazladır. Dolayısıyla kinetik enerjimiz de X2 konumunda daha fazladır diyebiliriz. Cevap 1 ve 3 olacak Edirne. KLM cisimlerinin yere göre potansiyel enerjileri sırasıyla EK, EL, EM olup aralarındaki ilişkiyi vermiş bize. EK büyük EL eşittir EM diye verilmiş. Şimdi burada K zaten yüksek. Gördüğümüz gibi yerden yüksekliği fazla ve potansiyel enerjisi de fazla. Şimdi potansiyel enerjinin yüksek olmasının iki nedeni vardır. MGH. G zaten sabit olduğu için ya H'ı yüksek olduğu için potansiyel enerji yüksek çıkar ya kütlesi büyük olduğu için potansiyel enerji yüksek çıkar. Burada zaten yüksekliği fazla olduğu için K'nın kütlesi hakkında yorum yapamayız. Burada yorum yapamadığımız için ve soru kökü de doğru olabilir diye sorulduğu için burada kesin ispatlayamadığımız her şeye doğru olabilir gözüyle bakabiliriz. K ile ilgili yargılara direkt doğru olabilir gözüyle bakıyorum. Çünkü kesin bir karar veremediğimiz bir durum var. Peki 2'ye bakalım. İkinci yargıda L ile M'yi karşılaştırmış. L ile M yerden aynı yükseklikte olmamasına rağmen potansiyel enerjilerini eşit vermiş. Burada M'nin yerden yüksekliği fazla olmasına rağmen potansiyel enerjisi eşitse eğer M'nin kütlesi kesin olarak L'den küçük demektir. L daha büyük demektir. Bunların kütlelerinin eşit olma ihtimali yok. O yüzden Olabilir diye sorulduğu için cevap 1 ve 3 Ceyhan diyoruz. Bir motorun veriminin bulunabilmesi için hangilerinin bilinmesi gerekli ve yeterlidir diye soruyor. Verimin formülü şöyleydi. Verim eşittir üretilen enerji bölü tüketilen enerji. Tüketilen enerji ya da bu enerjiler yerine güçler de yazılabilir. Üretilen güç bölü tüketilen güç. Bunları bu şekilde oranlayacağız. Burada verimi bulabilmek için o zaman tüketim gücünü bilmemiz gerekir. Bir de alınan güç, alınan güç derken ürettiği güç anlamında kullanılmış. Dolayısıyla üretilen gücü tüketilen güce oranlarsak zaten verimi bulmuş oluruz. Burada güçler zaten birim zamandaki harcadıkları enerji olduğu için burada çalışma süresinin kaç saniye olduğu, kaç dakika olduğunun bir önemi yok. Bunu bilmemize gerek yok. O yüzden cevap 1 ve 2 diyoruz. Cevap Ceyhan.